Malı bucak.
Almalı bucak değil mi hocam burası?
Mevki.
Almalı bucak.
Almalı bucak. İstimara nerede?
Mevki.
Aşağı biraz daha var.
Evet, Türkiye'de de hayırsever insanlar daha var, mevcut yaşıyor.
Vay lan. <laughs>
Değil mi?
Belli işte biz aşağıda.
Evet. Havadar havadar gidiyoruz. <laughs>
Arkadaş ne kadar güzel oldu ya.
Hocam.
Yürüyerek gidecektik değil mi şimdi?
Bak ben size diyorum, bak burada bir sürü pick-up var. Bak orada gitsek şurada otostop çekerdik.
Bayağı da
Allah Allah.
hocam bayağı da bir yer varmış değil mi ya?
Hoca abi buraya gün hoca abi.
Araba var lan bir sürü.
Ne var?
Burası şey olmuş ya.
Buraya günde 10 araba geliyor en az böyle.
Allah Allah.
Kızılcıklar dedi.
Araba var dedim.
Var ileride pick-up'lar, minibüsler var ileride.
İki tane de orada var.
Çok canım, çok şöyleymiş.
Ha bizim köy gibi değil ya burası şehir. <laughs>
<laughs> Buraya gitmek için bizim köyden geçmek lazım, öyle değil mi?
Öyle mi?
Erdem şuraya da kuz yazı derler. Kuz yazı.
Ben göremiyorum abi, sen iyi ver. <laughs>
Taşın bir ismi var mıydı?
Yok taşım ismi yok. Bu yere kuz yazı derler.
Ben de epeydir, epeydir balık avlayamıyorum ya.
Bunların geliriz sıkma canına abi.
Gelirim inşallah.
Burada da bir köprü var ha bak.
Buralar ülkeden geliyor abi.
Lan buraya gelecek gibi bir şey mi ya?
Köprü nereye gidiyorlar?
Şurada şeyler var, arılar var.
Hı?
Şurada arılar var.
Ha.
Araya gitmiyorlardır inşallah.
Bahçeler var.
Aşağıya doğru gidiyorlardır.
<laughs>
Araya git.
Böyle
Yallah ya.
Onu da oraya bırakıyorlar.
araya varaya vurmaz, başka yere yolcuysa.
Ha şu araya şuraya gidelim.
Senin arılar bunlar mı abi?
Buradan arılar. Oldu bereket olsun.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Kardeş Allah razı olsun. Görüşürüz. Sağ ol. İşin rast gelsin. Allah'tan sağa sola hiç bu yol sapmaz yani. Bu otoban şeridinin
Öyle de durabilir. Korktum araya gidiyorlarsa falan diye.
Hoca abi. Göze giderken bunların damları geçtik. Dereye indik, oradan geri çıktık. Orada da damlar var. Bir baktık bir pikapla mal getiriyorlar adamlar. 3 tane dana var arkada dedik. <laughs> Otostop çekek şunlara dedik. Danaların yanına binek dedik.
Hocam şuralar nere? Şura nere hocam abi?
Furkan otostopu çekti, adamlar orada durdu. Oraya geliyorlarmış tam.
Hocam şuralar nere?
Ballın kayası.
Balık ayı o mu hocam ya?
Bakmam lazım. Şuraya herhalde vallahi galiba. Tamam.
Ben bura biliyorum ama bura arkadaş çatlak diye.
Balıklar adına üzüldüm yalnız Muharrem abi ya.
Öyle mi? Var mı ki balık?
Çok az ya ya da yok.
İşte bura kızılcıklar gene bura.
Ya işte buraya bu kadar araba geliyorsa burada balık mı bırakırlar?
Bırakmıyorlar işte.
Ya varık bırakırlar abi şu kadar adam geliyor Allah'ını seversen.
İşte balıklar adına üzüldüm yani.
Üzülme, kalmadılar zaten. Onların bir derdi kalmadı. Balık bir şey kalmadı.
Öyle kurtuldular mı?
Orada ev yerleri falan da var. Baksana ya. Dam varmış.
Ne kadar sıcak ulan.
Orada şeyler var. Kızılcıkların dam yerleri oralar. Şu
Bakıyor
Çocuklar da dam yapmadıkları yer kalmamış herhalde ya.
aşağıda.
Muharrem hayatında var ya böyle yolculuk yapmadın değil mi?
Ya lütfen, lütfen, lütfen şu
Daha rahat.
Ulan hiç sorma ya.
anda bir Kızılcıklı'nın arabasındayız.
Muharrem abi.
Lütfen.
Muharrem abi.
Kızılcıklı değil bunlar ya. Bunlar 80, Osmaniye'li 80'likler.
Bunlar Osmaniye Kızılcıklıydı şey.
Muharrem abi.
O arkadaşım ona bal ikram ettik ya.
Diğer adam mı? Ha.
Bura bizim köy değil lan.
Bunlar nerede acaba?
80 plaka.
Osmaniye herhalde.
Osmaniye'de.
Muharrem abi.
Araba Osmaniye'li.
Yukarıda bahçeleri var. Meyveleri var. Tarlaları var.
Allah Allah.
Ekiyorlar.
Allah Allah. Daha yukarıda.
Sıcak ya.
Traktörleri var. Daha yukarıda göze doğru.
Hı?
O kadar sıcak ya.
Şuradan aşağı da şeylikleri var. Yoncalıkları neleri de var herhalde gene.
Orada daha çok yoncalıkları. Hele Çatlan derenin ağzında daha çok yoncalıklı yerleri.
Biz arabayı taş şeyde bıraktık, burada yürüyor ya. Bizi gören Kızılcık avratlar <laughs> halimizi acıyor.
Abdullah şöyle bir yakından çek şöyle. Evet.
Niye gelmediniz arabayla diyor.
Kim?
Yolda bizi gören Kızılcıklı avratların hepsi halimizi acıdılar şerefsiz. Hani arabamız diyorlar Kavşut'ta. Kavşut'tan buraya adam mı yürür diyorlar. <laughs>
Bayram söyleyebilin.
Hı?
Söyleyebilin. Mikrofonu açık. Mikrofonu açık diyorsun.
Kayıttaymış abi. Söyleyebilir misin Türk?
Olsun. Yok. Olmaz. Mahsurlu.
Böyle ballı kaya bu değil, onun arkasındaki kaya.
Onun arkasında kaya yok ki hoca.
Hı?
Biz balık avlaya geçerik
Onun arkasında kaya yok ki.
Hoca abi diyorum.
buradan geçerdik buradan.
Vallahi kaya yok kaya işte.
Arkada var var.
Öyle mi?
Buralardan çok.
Ne macera oldu
Oldu abi. Daralmayacak.
Bir tarafta da iyi takılır bak.
Ne yetişmez. Yazık.
Olsun şimdi işte yap o zaman yapın, yapın şimdi ne
Kol daralmayınca hızlı yetişmez.
He, hatıra olarak
diyorum.
Bak bunlar var ya.
kaldı Abdurrahim abi de.
Belki bir şiş fazla yedirler.
Abdurrahim'le yapın işte.
Bilmem yedir. Bizi beklediriz abi.
Sen rahat mısın?
Ben rahatım ben.
Ben şuraya kalksam ayıp olur mu şöyle?
Ama düşen mi?
Yok.
Yok düşe aman ha aman.
Otur.
Öyle aşağı
Otur otur otur.
Aman ha valla.
aşağı.
Otur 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 otur.
Tamam şöyle durayım.
Gözünün çapanı iyi.
Otur ayağını uzat uzat.
Ters dombalak döner adam.
<laughs>
Bak hele.
Otur otursana.
Şöyle şöyle rahat durun ya.
Biz onlar ayaklarını
Ya bizim işimiz şöyle.
Yok, ayaklar birbirine karıştı orada da onun için
toplasınlar bir.
Olsun olsun.
diyorum rahatsız etmeyeyim.
Oo. Sen öyle ayağını uzat abi öyle.
Olsun olsun. Serbest serbest.
Yürüme deniyor lan.
Oh. <laughs>
<laughs> Hoca abi ayağınızı abi azıcık
<laughs>
Alt ha.
At
kaldırın, sizin ayağınıza
He.
at at at.
destek vereyim rahat. He, rahat uzatabilirsin.
Uzat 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 uzat.
Bırakın abi şimdi ayağınızı.
Ha geldik zaten ya.
Abdullah abi sen de Emre abinin altına uzat.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Uzat uzat uzat.
Ben buna şükrediyorum.
Altına mı?
Uzat uzat.
Kaldır onu.
Uzat uzat.
Ayağını uzat böyle.
Ayağımı uzat onu koyacağım.
Hoca abi ayağınızı serbest bırakın.
Yok yok babam iyi babam.
Rahat.
Ben iyiyim ben
Babam
Ya aha
iyiyim.
He.
geldik ya, aha geldik ya.
gayet iyi.
Taşımayın.
Tamam.
Buraya hep yürüyecektik değil mi ya?
Yok canım.
Hocam böyle de yüklü bir yolculuğu yapmadın ha.
Vay anasını.
<laughs>
Hocam buradan geldiğimiz
<laughs> Sen
Sen dik otur biraz
isabet
iyi değilsin ha.
hocam.
olmuş, gördün mü?
He?
Sen ayağını tam uzat, dik otur.
Oturamadın herhalde.
Kramp gibi bir şey oldu lan.
Şey var ya hoca var ya.
Ha.
Uzatsanız ayağınızı tam.
Bazen sudan geleceğiz.
Uzat.
Şu
Hangi?
Sedat taşımayın, bırakın ayağınızı.
ışlaklı yerde.
Ulan kim dediydi
Ayağımı
O değil, öteki öteki.
şeyde o araba denk geldi
Şu mu?
O da kramp gibi bir şey gibi.
gideriz diye sen dedin ya.
Ben dedim ben.
Kaldırayım mı?
Kim?
Yok.
Ben dedim.
Geçersin.